Herkese İspanya'dan, Barcelona'dan merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı ve maalesef evlerden, balkonlardan kutlayacağız. Ben de Erasmus için Barcelona'dayım ve sizlerle birlikte Türkiye saatiyle sekizde balkonlarda olacağım. Balkondan İstiklal Marşımızı okuyacağım. Umarım sizlere sesim ulaşır. Ben belki Türkiye'de değilim ama yüreğim sizlerle. Buradan sizlere destek olmaya çalışacağım. Bugünlerin sebebi de bugün İspanya'da San Jordi denilen bir gün var. Bugün gerçekten yirmi üç Nisan çok garip bir gün. Ayrıca Almanların da bira günüymüş ve aynı zamanda İspanya'da hem San Jordi hem de kitap günü. San Jordi'nin hikayesi şu şekilde. Bir tane ejderha, ejderha, bir tane ejderha prensesi kaçırıyor ve Jordi adında bir adam ejderhayı öldürüyor ve prensesi kurtarıyor. Ve ejderhanın kanından bir sürü güller çıkıyor. Jordi prensese bu gülü hediye ediyor. O yüzden San Jordi geldiğinde kadınlara bu şekilde gülü veriliyor. Erkeklere ise kitap veriliyor. Aynı zamanda kitap günü olduğu için. Bu geleneksel bir şekilde böyle devam ediyor ama şu anda herkes istediğini her şeyi verebiliyor. Yani bir kıza da kitap tabii ki de verebilirsiniz. Katalonya bayrağımız da var. yirmi üç Nisan için bir yürek olalım. Balkonlardan hep beraber tüm dünyaya adımızı duyuralım. Bana da sürpriz yapmışlar. Evin kapısına kadar geldi. İsmimi de yazmışlar ya. Yerim.
Herkesi balkonlara bekliyoruz. İstiklal Marşımızı bütün dünyaya duyuracağız. Hadi Türkiye'm hadi.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzün asacak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten sanacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, değil o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreni nazlı hilal, kahraman yıkılabildiler, bu şiddet sana olmaz dökülen. Ömrümüz sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletinin istiklal. <laughs> Gracias. <laughs> You know what I say?
Gracias. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. İspanya'dan salut. Ve ejderhanın kanından ve ejderhanın kanından bir sürü güller çıkıyor. Ve ejderhanın kanından bir sürü... Ay köpek!